Merhaba arkadaşlar.
Slovenya'nın başkenti
Neredeyiz?
Nerede?
Lubur, Lubur, Ljubljana'dayız.
Ljubljana'dayız. Burada Kakao diye e, bir pastane var.
Ünlü olan ünlü bir yer.
Evet.
Çok ünlü.
Evet.
Ve yiyecekleri çok güzel.
Evet arkadaşlar tadı çok güzel.
Evet bu da sıcak çikolatası galiba. Bu tiramisu.
Sıcak çikolata, tiramisu ve kek.
Bu ne?
Kake, kek.
<laughs> Kakek.
Kek bilmiyorum.
Evet. Beğendin mi peki?
Kakao söyle.
Güzel mi? Evet.
Bunlar şunu yanına baksana.
Bay bay.
Arkadaşlar çok iyi burası bu arada. Ben basabilir miyim şuraya?
Evet. Bas. Su.
Oraya basılmaz.
Slovenya'nın başkentindeyiz. Küçük bir minyatürü var da evler minik minik görünüyor.
Hmm.
Aynı Amasya'daki gibi minyatürünü yapmışlar.
Ve insan var.
Şöyle çarşının küçük bir meydanın minyatürünü yapmışlar.
Çok güzel.
Evet. Yolları. Şu aşk.
Şura ne sence? Özel bir yer bence şura.
Aşk nehri büyük ihtimalle yok olabilir. Şu- Burası, şurası kale büyük ihtimalle diğer yerlere göre daha yüksek.
Kaleye, buranın kalesine gitmedik. Yakından bakalım buradan bence.
Kale. Bak kilise de şura. Şuradan geçtik ya.
Hı hı, kilise, kilise de çok havalıydı.
Kiliseden sonra köprüden geçtik.
Evet, ırmağımız.
Geri gittik. Şurası meydan.
Bizim olduğumuz yer nere?
Aynen.
Şurası, şurası bizim olduğumuz yer.
Meydan.
Gelin bakalım bizim olduğumuz yere.
Boş olan yer.
Evet, meydan belli oluyor zaten.
Tam neredeyiz?
Tam meydan çarpı gibi olan yerde.
Şurası.
Evet.
Şu boş olan yer işte.
Evet Minacığım kapatıyorum.
Hadi gel.
Haydi bay.
Çalıyor hadi aile.
Güzel bunlar.
Bazıları ezan sesini.
Çanlar çalıyor bizim için. Mina'yı şimdi gizlice çekiyorum. Sabahtan beri böyle dans ediyor.
Ya anne Allah seni ne diyor kapat ya. Ya anne.
Çanları da çalıyor.
Hadi rahip bizi çağırıyor rahip Mina.
Rahibe gidiyoruz. Hadi bakalım.
Mina.
Anne ya.
Bu sefer çok çaldı çan. Yarın cuma mı? Cuma namazına mı çağırıyor?
Ben ikide bir dans ediyorum. Dans etmeye doyamadım valla. Bir göstersen anne şurayı.
Çanla dans eden Mina.
Bu arada onun ezanı okunuyordu daha demin. Çan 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 çan. Bir de bir çalıyor.
Çin çon çan. Tam karşımızda bir tane ırmak var.
Burada ırmak var.
Irmağın yanındaki o kütüphane büyük ihtimalle ışıkları yanan. Onun arkasındaki de kilise.
Evet şimdi
Bir inelim, bir inin, inin bir göster. Bir şey diyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar ben daha demin biz ne, daha demin neyle karşılaştık.
gösterelim.
Şimdi orada ne var söyleyeyim mi?
Neyle?
Trafik ışıkları var ya. Orada işte ne yapıyorlar söyleyeyim mi? İnsanlara arkadaşlar kırmızı yandığında insanlar yol boş olsa bile bir adımını bile atmıyor yola.
Sen iyi mi? Nereye atmıyor yola?
Yola atmıyorlar.
Yani
Işıkları bekliyorlar boş da olsa.
o kadar kurallılar ki.
Tebrik
Dedim bura,
Ya
ettik.
bura restoran gibi ya.
azıcık salaklık var gibi düşünüyorum yani.
Altı. Anneciğim hadi bay bay.
Kapat kapat. Altın taşları falan.
Aa.